Merhaba arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Kekik aromalı yağ yapıyoruz. Elimizde Origanum vulgare, Çanakkale kekiği ve Thymus praecox taş kekiği var. Bir diş de sarımsağımız. Hemen böyle çatır çutur katlıyoruz bunu ve bildiğiniz tepiyoruz. Yağın üstünde kalmasın herhangi bir dalı, küflenme yapmasın. Sağlam tepin. Ve taş kekiklerimizi de koyuyoruz. İçine bir diş sarımsak atıyoruz. Bıçak değdirmiyoruz. Ne yapıyoruz? Biraz eziyoruz. Ve onu da içine atıyoruz. Yağımızı ekliyoruz. Şimdi bunu mutfak dolabının içine veya benzer bir kapalı alana alacağız. iki üç hafta bekletebilirsiniz. Kekiğin aroması ve içindeki şifalı içerikleri yağımıza geçecek. Mis gibi kahvaltılığımız oldu. Süzüp de için. Şifa olsun.